Arkadaşlar herkese merhabalar. 26 Mart Pazar gününe dair paylaşmış olduğum iddaa tahminim ne yazık ki kaybetti. Aslında çok umutlanmıştım. Çaykur Rizespor dakika 18'de 1-0 öne geçmişti. Golü deplasman takımının atması gerçekten beni çok umutlandırmıştı. Çünkü Eyüpspor'un kadrosu bu lige göre çok daha iyiydi. Ama Eyüpspor bir türlü istediği futbolu oynayamadı. Seyircisinin desteği de vardı fakat gol pozisyonuna girmekte çok zorlandı. Net gol pozisyonlarına giremedi. Bu sebepten dolayı golü bulamadılar. Tabii son dakikalarda bir penaltı pozisyonu vardı. Penaltı verilebilir miydi? Bilmiyorum ama ne yazık ki olmadı. Son dakikalarda heyecan kesen pozisyonlar da vardı. Eyüpspor golü bulabilirdi ama tabii son dakikaya bırakmamak gerekiyordu. Yani 18. dakikada golü yemişsiniz. Baskılı oynamanız gerekiyor. Rakibiniz kazanması halinde puan farkını 1'e düşürecek. Bunu biliyorsunuz. Dün de söylemiştim ama Eyüpspor işte ne yazık ki istediğimiz gibi sonuç alamadı. Katılda iki tane maç verdim. Güvendiğim maçlardı. Oranlar biraz düşüktü ama güvendiğim maçları paylaşmıştım. Malta İtalya maçına ilk yarı 2 seçeneğini verdim. İtalya'nın ilk yarıyı önde kapatacağını biliyordum. 1.25 oranı vardı. Düşük bir oranda ama kazandırdım. Yine katıla bir tane daha maç verdim. Lüksemburg Portekiz maçına Portekiz'in ilk yarıyı önde kapatacağını söyledim ve dün videoda da hatta söylemiştim sizlere, hatırlarsınız. Telegram grubunda da paylaşacağım diye söylemiştim. Telegram grubunda da paylaştım arkadaşlar. Katıla da verdim çok güvendiğim için. İlk yarı iki seçeneği de 1.33 orandan kazanmış oldu. İki seçeneğin toplam oranı tabii 1.60, 1.65, 1.70 civarında bir oran vardı. Katılda kombinleyip oynayanlar güzel kazançlar sağlamış oldu. Ama bugün videomuzda ne yazık ki kaybettik. 10 günlük serimiz sonlanmış oldu ama Mart ayında inanılmaz güzel günler geçirdik. Daha Mart ayı bitmedi. Bitişe yakın da güzel seriler yakalayarak bitirmek istiyorum. Şimdi 27 Mart Pazartesiye dair sizlere tek maç vereceğim arkadaşlar. Bu tahminim İrlanda Fransa maçı olacak. Avrupa elemeleri B grubu mücadelesinden bir müsabaka 21.45'te başlayacak. İrlanda'nın sahasında oynanacak. İrlanda henüz maça çıkmadı. İlk grup müsabakası olacak. Fransa ise ilk maçta bu grupta en ciddi rakibi Hollanda'yı 4-0'lık skorla yenerek turnuvada ne kadar favori olduğunu göstermek istedi ve gösterdi. Bence turnuvanın mutlak favorileri arasında Fransa. Eğer grup aşamalarında tabii bu elemeleri mutlaka geçecektir. Elemelerde lider olarak bitirecektir. Avrupa Kupası'nın, Avrupa Şampiyonası'nın gruplarında İstediği rakipleri alırsa, yani gruplarda sıkıntı yaşamazsa finale kadar çıkar Fransa. Hatta benim mutlak favorim Fransa. Son Avrupa şampiyonu Fransa'ydı biliyorsunuz ki. 2018 yılında Avrupa şampiyonu Fransa olmuştu. Özür dilerim. 2018'de Dünya Kupası'nda da çok iyi sonuçlar alan Fransa. Tabii Dünya Kupası'nda Arjantin'e kaptırmışlardı finalde ama inanılmaz güzel bir performans gösterip Dünya Kupası'nda almaya çok... Yani Fransa dediğim gibi çok iyi. Tahminime gelecek olursak eğer arkadaşlar, ben Fransa'nın handikaplı kazanacağını düşünüyorum. 1.75 orandan. Fransa'ya handikap oynamak istiyorum. Hollanda'yı 4-0 yendi. İrlanda'yı da çok rahat yenecektir. En az iki farkla yenecektir. İlk yarı 2 de mantıklı arkadaşlar. İki seçenek arasında kaldım ama ilk seçeneğim handikap, ikinci seçeneğim ilk yarı 2. İki seçenekten birini değerlendirebilirsiniz. Bu değerlendirmeyi size bırakıyorum. Ama benim ilk seçeneğim ilk yarı, özür diliyorum. Benim ilk seçeneğim handikaplı 2. Yani iki farklı yener Fransa diyorum. 1.75 orandan tek maç olarak sizlere paylaşıyorum. Videomuza beğeni ve yorum bekliyorum. Katıl Gold'a girmenizi, gelmenizi bekliyorum. Telegram ücretsiz grubumuzu takip edin. Instagram hesabımızdan bizi takip edin. Sizleri seviyorum. Videomuza beğeni ve yorum atın arkadaşlar. Özellikle beğeni istiyorum. Görüşmek üzere, bol şans.